Giriyor musun abi? Ne oldu?
Nereye giriyor bu?
Niye bu kadar üzgünsün?
Niye bu kadar üzgünüm?
Niye işte ben de onu soruyorum.
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
<laughs> Hayda.
Halen daha o ikinci günde. Ama yeter. İş başı. Halledecek. Oyuna 2-3 gün girmedik. Bir sürü olaycık olmuş. Buz diyarı bile kalkmış. Bunların hepsini bu videoda sizlere aktarmış olacağım arkadaşlar. Ve bayağı da güzel şeyler gelmiş ve bayağı da güzel şeyler geliyor. Ve bizim açımızdan da güzel şeyler olacak diyorum. Halledecek diyorum ve başlayalım diyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşıda var için yepyeni Microsoft Psychedelic bir PUBG videosuyla siz güzel izleyicilerin karşısında kaldığımız yerden devam dediğimiz nitelikte. Ama 1365 tane olaycığımızın olduğu bu videoya hepiniz hoş geldiniz diyorum. Evet, geçtiğimiz günlerde baya baya yoğunduk. Benim İstanbul serüvenim vardı. Dünya şampiyonası hazırlıkları derken, oynanıyor derken ondan sonra da adaya döndüm. İstanbul'da birazcık yorucu bir süreç geçirdik ama dediğim gibi güzel şeyler de bu taraftan da gelecek. Bu konuda merak etmeyin diyorum. Sadece şunu altını çizmek istiyorum. Elimden geldiği kadarıyla bir sürü insanla muhabbet edip bir resim çekilmeye çalıştım. Ama ve lakin bazen böyle her şey telefonda şey yapmak değil yani. Nasıl diyeyim ya, böyle telefon çıksın hadi bir resim çekilsin falan, anı yaşamak da güzel bir şey. Birazcık böyle beklemediğimiz bir olay olduğundan dolayı tabii ki bunun da bizde bir üzgünlüğü, daha doğrusu bende de bir üzgünlüğü vardı ve o yüzden çoğu taraftarla da orada bir resim çekimi muhabbetim olmadı son gün özelinde.
Üzgünüz.
Ama merak etmeyin, önümüzdeki zamanlarda güzel bir böyle meet and greet tarzı, bir buluşma tarzı ve buna benzer şeyleri organize edeceğimiz olaylar olacak. Oralarda bunları telafi edeceğim diyorum. O yüzden çok fazla lafı uzatmadan işimizin başına geçelim diyorum. Herkese tekrardan özürlerimi iletiyorum. Let's go! Arkadaşlar gördüğünüz üzere ben yokken tabii ki oyuncumuza yeni gelecek bu olaycığımızda büyük güncellemede artık evciklerimiz değişiyor. Tabii ki bu evler nereler olacak? Georgopol'cuk olacak. Gördüğünüz gibi Georgopol'cuğumuzda değişik bir olaycık var. Eski Georgopol'u altta görebiliyorsunuz. Üstte yeni Georgopol'u görebiliyorsunuz ve sadece bu Georgopol özelinde değil. Bunu tekrar söyleyeyim. Buradaki gördüğünüz bu aynı tasarım Yasnaya'da geçerli olacak. Galiba Nova falan onların işte bu konteynerların falan olduğu yerlerde de buna benzer değişiklik olacak. Daha önce de bunlardan bahsetmiştik ama kesinlikle olacak. Georgopol'da ve Yasnaya'da olacak bu olaycığımız, bu değişiklik. Artık buradaki binalar, artık buradaki olaycıklarımız daha fazla kullanışlı olacak. Yeni gelecek 3 nokta yamasında. Onun yanı sırasında sadece bu burası değil. Bir de bunun Livik versiyonu var. Livik'te de gene aynı şekilde bu Mistein gördüğünüz gibi ama üst tarafta baktığınızda bir daha yeni olaycını görebiliyorsunuz. Ve oyunumuza bildiğiniz üzere geçenlerde bundan size bahsetmiştik. Bir Spider-Man ağacı muhabbetçiği vardı ve bu Spider-Man ağacında artık uçabiliyordunuz. Böyle bir olaycık olduğunu size söylemiştik. Bu flash bombasının muhabbetine
Aa, ışınlandı.
Ha, bu klonlama muhabbetinin nasıl olacağı. Tamam, bu klonlama muhabbetinin nasıl olacağı muhabbeti. Yani hem ışınlanıyorsun hem de arkana klonunu bırakıyorsun. Böyle bir pozisyonlar olacağını sizlere söylemiştik. Bu şekilde olacak. Bir de bir diğer yandan gördüğünüz gibi bu Spider-Man'i bastığınızda arkasından artık uçabileceksiniz. Böyle muhabbetçimiz var. Molly ile de, ya Molly ile diyorum. Artık bir de zaten size bu VS olayından bahsetmiştik. Hızlıca bu VS olayının nasıl olacağını hep beraber görelim. Siz artık öldüğünüz zaman böyle farklı bir alana atlayacak. Buraya geldiğinizde burada artık bir VS atıyorsunuz. Buradaki VS'yi kazanan kişi otomatik olarak alana geri gelebiliyor. Daha doğrusu böyle bir alancık var. Bu alancıktan tıklayıp sizler geri dönebiliyorsunuz. Tabii ki burada sizi engelleyen diğer rakipler de olacak. Ama siz burada bastığınızda otomatik olarak da geri dönebileceksiniz. Ama büyük ihtimalle bunun bir düzeltmesini yaparlar. Kesinlikle burada birebir bir takas olunur. Yani her kişinin ayrı bir alanı olur diye düşünüyorum. Çünkü burada kimse kimseyi öldürmeden de direkt gene şehre Erangel'a tekrardan giriş yapabilir ve oradaki intikamını alabilir diyorum. Ve oyunumuza tekrardan söyleyeceğim katana muhabbetçiği geldi ve bu katana da dalga atabiliyor. Gördüğünüz gibi ekranda bu uzaktan da attığınız bir dalga var. Yakında da vurduğunuz bir hasar var ve bu sadece hasar atmak için değil, ayrıca kendinizi korumak için de olacak bir senaryo oluyor. Gördüğünüz gibi gelen mermileri doşluyor. Adam sana sıktığında gelen mermileri doşluyor ve sniper mermisini de doşluyor bu arada. Bu sıktığı taraf ve bir diğer taraftan da bunu sıkan taraf açısından iki taraflı bir görüntü var burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Otomatiği de doşluyorsunuz. Yani gelen bütün mermileri blokluyorsunuz. Sniper mermisini de bloklayabiliyorsunuz ama adama geri tabii ki atamıyorsunuz. O da olsaydı artık bu ekstrem bir olay olacaktı. Adam AMR de diyor, bak fark ettiyseniz burada bir MG3 ile attı. Hepsini blokladı. Bir de AMR ile attığında gördüğünüz gibi bir efektle onu bloklayabildi ve tabii ki bir diğer olaycığımız ki zaten ben bunu daha önce sizlere söylemiştim. Onun görüntüsü yok elimde ama az çok kafanıza canlandırabileceksiniz. Artık mermiler karbon ilerleyebilecek. Siz bir adamı vurduğunuz zaman arkasındaki adama da hasarın belli bir kısmı geçiyor olacak. Belki de tamamı geçecek. Belki de işte öndeki adamı %100 vururken arkadaki %70, %80 olarak gidecek. Bunu da tabii ki önümüzdeki zamanlarda bu oyunumuza geldiğinde bütün dengelemeleri yapıp getirecekler. Belki şu an %100'dür ama oyuna geleceği zaman bu bir dengeleme ile düzeltilecektir diye düşünüyorum. Sniper mermisi artık birden fazla insanı vurabilecek. Böyle bir pozisyoncuk olacak. Çok fazla lafı uzatmadan artık bu muhabbetleri bitirdiğimize göre ben şöyle şuradan ekranı artık PUBG Mobile'a çevireyim ve artık bildiğiniz üzere klasik kutumuzdaki bizim buz diyarcığımız maalesef yok. Buz diyarı kalktı diyebiliriz ama geçici süreliğine kalktı. 2 günlük kalktı daha doğrusu.
Neye kalktı? Nasıl kalkıyor?
Ya yarın ya da diğer gün artık bu buz diyarı bir kutuyla bir farklı bir muhabbetçik veyahut da bu yılbaşına özel ekstra bir şans arttırma olayıyla tekrardan gelecek. Yani buz diyarı sadece geçici bir süreliğine kalktı. Yani tamam bile kalktı diye bir pozisyon olmayacak. Ve klasik kutuya getirdikleri burada bir tane DPG'miz var ki gayet güzel geliştirebilir DP gibi gözüküyor ama değil. Bir yandan burada çantacımız var. Seviye 1'deyken böyle ufak bebek olup seviye 2'deyken anne tarafı, seviye 3'teyken de Zeus'a benzeyen bir tane kadim çağ Dediğimiz sırt çantası var. Bir yandan böyle değişik bir rüya katili seti var. Rüya seti olarak geçiyor ve bir de bunun gözlükçüğü var. Tabii ki ben 158 kutum var. Birazcık doğacağım var ki zaten oyuna girdiğimizde bildiğiniz üzere geyik vardı bizim. Ve bu geyiklerin uçma modunun gelmesini bekliyorduk ve o geyikler artık geldi. Oyunumuza bazı değişiklikler yapıldı ve artık o geyiklerle uçabiliyorsunuz. Yani onlarla uçarak hareket edebiliyorsunuz. Arkasına o takılan şey artık oyuna geldi ve artık bunu yapabiliyorsunuz. Hem bu setimizi çıkartalım hem de girip tatlı tatlı oyunda hem gameplay'cimizi atarken bir taraftan da onu bulup deneme şansımız olsun diyorum. Bildiğiniz üzere tabii ki tekli tekli açmada profesyonelim. Şöyle ilk önce bir tekli bir tane açayım da arkasından şunu şuna bağlayıp böyle bu artık klasik kutusunun bug'ı var ki şansı yüksektir diye büyük ihtimal direkt geleceğini düşünüyorum. Aa, çalışmadı. Baba çalıştı. Güzel. Ha, gelirse ben ekran nasıl çıktığını geldiğini anlayacağım.
Klandan.
Bir dakika. Klandan anlarım değil mi? Bekle, şurada bir 58 tanesini direkt basmak istiyorum ya, bekle.
Evet.
Bas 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 bas.
Çok hızlı geliyor baksana.
Baba tekli bu işin bug'ı. Tekli bak, klan avantajları klanla gönderildi diyor. İnşallah şu şansı yüksek olanlar gönderilmiştir hocam. Bakalım bir. Nerede hediye kutusu? Baba sadece bu mu geldi? Allah belanı vermesin. Birazcık daha açmamız gerekecek. Tabii ki bu arada sizler de güzel güzel beğeneceklerinizi atmayı unutmayın diyorum efendim. Beğenecekleriniz bildiğiniz üzere önemli. Hemen biz burada devam edelim baba. Oğlum eskiden onunla açıyor. Düzelttiler mi lan bunu? Ben şu an 5'i 5'i açabiliyorum. Güzel. Arada bir 7-8 tane açabiliyorum. Daha üstte kutudan takip edebiliyorum muhabbeti. Öncelikle şunları bir fulle bitireyim. Bitir baba, bitir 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 bitir.
Aha.
Ama diğeri çıktıysa da gene ekrana gelmesi lazımdı. Gözlüğünü alabildik en azından. Ama diğerlerine bakacağım, bekle. Tamam, bitti. Şimdi babacım inşallah birden fazlası çıkmıştır diyorum. Vay ananın nikahını. Gözlük çıktı, bir de bu çıktı lan. Lan kıyafet nerede? Halledecek, halledecek, halledecek. İlla UC mi harcamamız lazım kardeşim? Bak şu seti açmamız için illa şöyle bir, böyle bir şey açsam onlu.
Bir oyunu
Oha, direkt UC'm gidiyor.
Yo, tamamdır ya.
Vay ananın nikahını. Bekle. Bum, bir daha verdim.
Geçişi kapattın mı bir?
Bir daha bastım. Oha, birden fazla açtı bu arada. Birden fazla açtı bu arada. Ben bir daha bir klana bakacağım hocam. Geldi mi o klana bir şey? Evet, gelmedi.
Anlıyorum.
Ya babacığım Allah rızası için şu bana değişik bak, sırf mor var diye alacağım. Normalde kutu açılmıyor muydu? Böyle ha bir sıkıntı oldu diye düşündüm. Ne alakaysa böyle bir pozisyon oldu.
Hı hı.
Abicim bir değiştirmişler ama bunu.
Uğraştırma be.
Kafasına göre bir değişik hareket ediyor. Babacım bizi bir bak uğraştırma işte, bak uğraştırma. Yavrum uğraştırma. Burada bir sıkıntı var. Arada bir airdrop'la çıkıyor, arada bir normal geliyor. Bozdunuz mu lan kutuyu?
Ha?
Hadi. Aa.
Baba yedi denizlerin şapkasına en son sokacağım. Yapma ya. Yapma ya. Yapma artık ya. Ne yedi denizlermiş çıktı artık. Farkındayım bende. Var buradaki bütün kırmızılar biz çıkarttık kardeşim, yeter. Ver ama şu şeyi ver bize. Şu seti ver en azından bize. Şansı yükseltilmiş diyorlar bir de bak. Delirmemek elde değil yemin ediyorum ya. Ver oğlum şunu. İyisin. Bir dakika. Böyle böyle deneyeceğim. Beni şükür.
Aha.
Hadi baba kendine iyi bak. Ama çantayı da böyle bir deneyeceğim.
Sonunda be.
Yapma. Yapma.
Bak neleri veriyor.
Şansı yükseltilmiş. Bana destans.
Oha.
Neden?
Desem bu kadar hızlı gelmez onu.
Bedel
Ya oho. <laughs>
Ya bu terbiyesizliktir aga. Bu terbiyesizliktir. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Yemin ediyorum size. Yani 3 tane 4 tane destans çıktı ya. 4 tane destans çıktı. Ve şansı yükseltilmiş mor öğe çıkmadı. Ama en azından kıyafetiyle gözlüğünü aldık diyoruz arkadaşlar. Şuradan ben şunu da bir topla artık. Ben bunları artık toplayacağım. Hemen şuradan bir tatlı tatlı bir kombinciğimizi yapalım baba. Şu PVGC kıyafetini giymek istemiyorum. Uzun bir süre görmek istemiyorum. Nerede lan bu yeni gözlük? Şu muydu?
Abi en işte. Evet.
Baba değişik bir tarz olduk ha. Vallahi değişik bir tarz olduk. Ama bu olmadı. Bu olmadı baba. Oluru var.
Olur olur gibi.
Basılır baba, basılır. Her türlü buna basılır diye düşünüyorum. Bence 10 numara 5 yıldız. Herhalde idaretinlik bir setçik yaptık diyorum arkadaşlar. Sizler güzel beğenicikleri atarken bizler de hızlı bir şekilde o zaman maça geçelim diyorum. Maçta görüşmek üzere. Let's go. Arkadaşlar tatlı bir şekilde alancığımıza doğru hemen hızlı bir atlayışımızı yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada artık bunlar tam ağacına dönüşmüş. Yani bayağı bir şey değişti burada hocam. Al o UMP'yi vurmaya başla. Sen de onu al, milleti vurmaya başla. Ben DP'yi aldım. Tamam, üst taraf bizim.
Geldim.
Tamam, ben şurada yukarıya çıkıp milleti vuracağım. Hadi bismillah.
Tamam.
Babacığım burayı alacaksın, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Burayı aldıktan sonra şöyle şu bir. Hop. Şu iki. Baba oradan çık. Bana bomba atma sakın. Bomban yok değil mi?
İyisin.
Ananı. Atamadı. Ananı.
Oha. Şu attım ben sana enerji falan.
Ulan kafana atlar seni vururum da. Lan. Tamam çok güzel. Artık mermi gitmedi değil. Gitti hocam, gitti gitti. Ondan yana bir sıkıntı yok. Adam olacaksın. Öyle bana atıp 50 tane bomba kaçmayacaksın baba. Olur benimle oynayacaksın ya adam gibi. Babacım yukarıda çanı vermiyoruz. Bak çanı alan alıp kaçıyor. Şuradan adam bakabilir. Dikkatli oyna. Atlayalım derseniz atlarım ama tabii tartışılır bir pozisyon. Aha orada çok fazla kill var.
Atlarız.
Niye ölmüyor? What? Neden?
Magda mı? Aha.
Neden? Neden o adam hasar yemiyor? Aa!
Ne oluyor oğlum? Çok garip pozisyon oldu bu arada.
Aa, alttaki dışarıda. Baydım onu.
Vur onu.
Öldü.
Tamam güzel. Gösteri daha vururum ben onu.
Bak.
Sağda fight var. Nak.
İyisin. Pushlayalım mı orayı?
Onu da nakladım. Çatıyı. Şu an gerek yok. Biz çanı çalacağız arkadaşlar. Yoksa burayı zaten her gün temizliyoruz. Bu bizlik bir sıkıntı değil. Oyunu kazanacağız. Şurada adam geçiyor. O da nak. Babacım avugum affetmez. Kilimi çaldı soldaki. Kilimi çaldı.
Kilini çektim abi.
Lan. Devam etmez. Çatıya durur. Aha. Baba ölmedi. Çatıda. Sen benim kilimi çaldın. Ölmeyi hak etmedim baba. Gel buraya gel. Buraya gel buraya. Gelmeyeceğim mi?
Oğlum gel buraya.
Geldi mi?
Şimdi.
Sen benim kilimi niye çalarsın be baba?
Hı.
Ha? Sen benim kilimi niye çalarsın? Öyle kaçmak yok lan. Kaçmak yok babacığım. Ve artık burada şu çancığımızı çalabiliriz. Bakalım ne olacak diyorum hocam. Bir animasyon giriyor denildi ve evet.
Aha.
Evet. Vay. İyi. İyi hocam. İyi. Bunu güzel ayarlamışlar.
Oha.
Bunu güzel ayarlamışlar. Aha.
Sen mi kullanıyorsun şu an?
Evet.
Oha. Bir insan aşağı.
Aha.
Oy. Aa binemedim binemedim.
Dur ama drop nerede?
Bindi.
Lan drop nerede?
Ah.
Drop gelmiyor abi artık.
Bu ölmez değil mi? Sıksa da.
Hasar yiyor mu?
Yiyor yiyor abi.
Nereye gidiyorsun sen?
Ha.
Bak kaçıyor.
Kaçtı kaçtı bak.
Oğlum çok tatlı. Uçuyorsun Fuat abi. Gel. Bindiniz mi? Oğlum çok iyi bu.
Aha ben sıkabiliyorum.
Evet çok güzelmiş bu.
Nerede bu?
Adam yukarıda. Dikkatli oyna. Bekle. Oğlum bu adam direkt vınlayıp kaçtı mı? Vay ananın nikahını. Ben sanmıyorum. Daha 5. Beraber dolaşalım.
Aha.
Daha sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Nereye kadar kaçacak? Nereye kadar kaçacak? Kaçamayacak. Uçarak gidip vurduk mu? Gel gel. Binmeniz lazım.
Hadi aslanlar. <laughs> Oha.
Çok iyi. Çok iyi.
Oha.
Çok iyi, çok iyi. Bu ne?
Harbi iyi.
Bu tuş ne? Arkaya geçip drive-by da mı atabiliyorum? Oha baba bir dakika. Bir dakika. Buraya tuş at o zaman. Mesela ben giderken böyle gidiyorum, hop geçtim. Silah alıp uğraştırıyor ama yapılır. Uğraştırıyor ama yapılır. Siz onu bir sürüp aşağı gelseniz ya.
Selamünaleyküm abi.
Abi şu işaretlediğim yerde bot mu?
Aleykümselam Sasuke'cim. Neredesin ya sen?
Evet.
Bu arada bu olay iyiymiş. Bu olay bayağı iyiymiş. Sadece şunu yükseltmek falan mouse'la yapmak sıkıntı. Yani bu olay iyiymiş.
Değil mi yani? İyilik yap.
İyiymiş. Güzelmiş. Tutar mı? Tutar. Ama bu rahat bir şekilde vurulur havada ya. Birazcık daha hızlı olması lazım bunun. Tabii ki ne kadar hızlı olacak bu da. Geyik. Ama efsane görüntü. Babacım sıkıntı çıkartır da biz bu dakikadan sonra, ben size söyleyeyim. Ama artık Toki sıkıntı. Çatıya direkt çık. Bu sadece buraya özel değil bu arada. Buradaki ağaçlarda da bulabiliyorsun ama asıl muhabbet baştaki ağaca. Ya kıçını ayrı, geyiğini ayrı bulmak zorundasın diğer türlü. Nereye sürüyorsun canım? Yoldan mı gidiyor? Ulan araç mısın sen? Gitsene soldan, uçuyoruz.
<laughs> Alışmış.
Adam araba zannediyor, yoldan sürüyor ya.
Ya şu çorap değil mi?
Nerede?
Çorap muhabbeti.
Evet evet.
Dersen göster. Gidelim gösterelim. Bir de bir bulmaca var. Şu soldaki evler canım. Şu evler. Şu.
Evet.
Şurada sadece bu evde değil mi? Bu kardan adamların olduğu evlerde daha doğrusu.
Evet.
Nerede bot var?
Sağ ol.
Bakayım orada vurmak nasıl keyifli miymiş? Rahat mıymış? Bizim Crazy'nin sürüşünden kaynaklanan bir şey diye düşünüyorum.
Ee,
Crazy Allah senin belanı vermesin kanka.
Senin kafanı
Böyle bir sürüş yok. Biraz boku çıkmış sanki PUBG Mobile'ın.
Aha. Oo.
O uzaktan deneme Crazy'nin sürüşüyle alakalı bir şey hocam bu. Bak normalde burada bu kardan adam muhabbetçiği vardı ya.
Ha.
Onun harici burada bir de çorap muhabbetleri var babacığım. Mesela açılmıyor.
Bu. Açtım açtım abi. Sonra buradan bulman lazım sırayla.
Aa, oradan onu çalınca 1 2 dur. Kendi kendine bana gösterecek mi?
Parlıyor zaten abi yaptım.
Aa, burada da var.
1 4 2 3. Tamam. O size gösteriyor zaten. 1 4 2 3. Vay ananın nikahı. Oha oha.
Aha ben de yaptım. Oo.
Oğlum iyiymiş lan bulut. Neymiş anasını satayım bulut. Ne gereksiz böyle bir loot attı bu. Güzel hocam güzel. Tutar tutar. Hemen canımızı basalım arkadaşlar. Basmamız gereken toki var. Düzgün sürer misin Crazy'cim? Bizi delilendirme. Gidebildiğimiz kadar gidelim kardeşim. Düzgün sür de başka bir şey istemiyorum. Dağda bagi durmuş. Adam bize bakıyor.
Aha çatıda çatıda. Direkt üstüne gidiyorum.
Birazcık çık kara, biraz çık vuracağız. Fark etmedi bizi, fark etmedi bizi.
Çıktım çıktım.
Lan! Ah be!
Oha.
Aa, paraşütle iniyorum.
Oha. Aha.
Mantıklı paraşütle inmek mantıklı hocam. Oğlum bu biraz abartı olmuş hocam. Bu biraz abartı olmuş.
Burada adam direkt.
Bir dakika, sol açıktan geldi o ses. Gördüm. Vay. İyi, iyi, iyi vurdum.
Oha bak yakınmış.
Hayır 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 hayır. Ama ben göstersene diyorum, adam kafayı geri kapatıyor. Bu arada onu iyi vurdum ha. Bunlar bir değişik oynuyor. Niye böyle? Bunlar niye böyle sıkıyor oğlum? Alo.
Değişik bunlar. Aha.
Aha. Baydım.
Helal. Diğeri de gidiyor.
Go. Gel. Şuna şuna şuna.
Bomba.
Tamam bu gitti. Çok iyi vurduk bunlara bu arada.
Smoke attım bir tane.
Bunları çok güzel vurduk. Wow. Bak sıkma salak salak. Canımı sıkma benim. O Toki'de alanda değilsiniz baba. Ne yapacaksınız? Lastikleri alsana da adam araca bindi. Adam araca bindi gene. Havadan görebiliyorlar çok. Havadan görebiliyorlar çok. Ellemeyeceğiz bunlara. Bunlara ellemeyeceğiz. Bunları orada bir fightlayacak. Bizim gittiğimizi zannedecekler. Biz şuraya gelip park edelim.
Oba yere bak.
Bunların şuradaki makinelerin lastiğini almak lazım arabaların.
Crazy Boost var mı?
Baydım.
Yok. Bende de yok. Aa pushluyorlar.
Kuşlayamıyor.
Çok iyisin.
Geldi bir tanesi.
Sol da darlıyor.
Bomba çekti.
Bir bomba çekelim biz.
Tutamadı. Al bakayım şunu. Aynen kanka, aynen.
Helal.
Aynen. O gitti zaten. Aynen, sürükle bakayım arkaya. Sürükleyebileceğim mi? Gel. Gel. Sis lazım bana. Bana sis lazım. G'ye sis at. G'ye sis at.
Yok bende.
G'ye sis at. Bir tane daha at. Bize doğru. Şu tarafa doğru. Sisle burayı full. Boost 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 boost. Attım Naim, gel.
Bir tane daha varsa bana atsana abi.
Gel. Onları da orada başka birisi patlatıyor. Gel. Binin. Binin. Binin binin binin. Normalde bu solda bir takım var şu an önümüzde. İnşallah gözükmeyiz. Şöyle bir şey yapacağız. Geyikle gideceksiniz siz. Oyun ciddileşti çünkü. Bak AMR deniyor. Çok dikkatli oynamanız lazım. İlerisi full.
Sol da var.
Solda var, gel. Aradan gel. Beni takip et.
Tamam.
Ben sizi çıkartacağım. Sağdaki AMR deniyor hocam. Hiç gerek yok. Bunlar da değişik bir tip. Aldı hemen bizi bitirmeye. Bak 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 kanka.
O.
Gel sıksana sen bir. Sağda free gancık atılmış bu arada. Araç yok orada. Adamlar size vuruyorsa söyleyin bana, döneceğim. Burada monster truck var. Gayet de durumu güzel. Al bunu. Ben sizi bekliyorum burada.
Tamam bu çok yavaş bir tık.
Evet evet. Ya onu öylesine bir kullandık arkadaşlar. Yeter. Adam olana çok bile kullandığımız. Aa burada şey var. Ağaççık var. Dur dur, burada loot çekeriz.
Arabayı alalım mı biz?
Alın tabii ki. İyi bırakın artık ya. İyi ki güldük eğlendik aga. Yeter. Aha çok kötü kastı. Çok kötü kastı. Çok kötü kastı. Go. Harekete geç. Lootunuzu yapın siz. Muhakkak buraya birileri gelecek kanka.
Tamam.
Çünkü burası tertemiz loot yeri. Bayağı bir herkes teçhizat kaybetmiştir. Ben şuradan tepeden bakacağım. Önüne gidiyor.
Aa,
Önüne gidiyor.
tamam geliyoruz biz şöyle.
Aynen kanka. Geliyor geliyor, getiriyorum size. Getiriyorum size.
Tamam. İn arabadan.
Gelmedi, saldı.
Durdular. Gittiler.
Takip etsene beni. Beni takip et, beni takip et. Kaskınız yeleğiniz yok değil mi? Gelsenize dükkana. Adam var.
Gel.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bak uçağın şurası, uçağın şurası, sonunda, sonunda. Çok iyisin. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İyi de bak, iyi inmedim, sürdüm. Adam aracı nereye saklamış? Baba kafayı yemişsin sen ya. Bu arada dükkandan hemen alışverişinizi yapın. Sadece buradaki tek yem ben değilmişim anasını. Oha, seviye 3 kas gerek. What? Babacım, yakın fight oynar mısınız? Soldaki yaklaşıyor. Ne yapıyorsun lan? Gördüm.
Sağa da bayağı yaklaşıyor.
Bomba çekti bir tanesi.
Arka yok değil mi senin abi?
Yok. Yok. Geriye çıkıyor. 7 body. 7 head.
Çok iyisin.
Ha, siz oradan çıkartmayın adamların kafasını. Çıkartma, çıkartma.
Gidiyorlar abi.
Nereye gidiyorlar? Araçla mı?
Evet.
Flank'i ayıktı lan adam.
Bunlar ne yap?
Nasıl ayıktı lan bu adam Flank'i? Bunlar ne yapıyor? Niye bu alanda bu kadar adam var? MG var bende. Şurada bir adam var.
Şuraya durdu.
Şuradaki adamı gördünüz.
Sağımızda da var. Sağ tepede. Çok iyisin aldı.
Tamam. Oradaki eve kapatmışlar. Oradaki eve kapatmışlar. Tamam. Birazcık daha şu kulübe var ya, kulübe. Kulübenin oraya da alınabilir.
Evet.
Tamam, birazcık daha mantıklı pozisyon almak gerekecek. Öndeki kulübeyi alacağım ben. Kafaya koydum.
Helal.
Lan. Dörde geldim buraya. Siz beni koruyun yeter.
Dikkat et.
Abi burada içeride baygın var. Bitir istiyorsan.
Ben vurdum onu. Bunlar burada bir yerde.
Aa bomba.
Ben attım.
Evde büyük ihtimal.
Tamam. Ben çıktım buradan.
Abi burada pusuyor.
Göster.
Aha helal.
Burada birisi daha olacak.
Son iki.
Şu evde olabilir. Şu evde olabilir.
Aynen. Bomba atacak son.
Gireyim mi abi?
Başka adam yok oğlum etrafta. Kale bomba attım. Bakma yukarıya. Yani bu şu uçaktakiyle buraya girip mi öldü?
Boş abi.
Kafa atıp. Ben kirpit takip edemedim.
Aynen uçaktakiler buraya kafa attı.
Onlar öldü mü? Kirpit takip ettiniz mi?
Onların aracı buydu işte. Ölmüş olabilir.
Adamlar biz ölmesin diye yap düştükleri.
Ve pusuyorlar.
Oğlum bu adam olmasın bak.
Araç yok bu arada. Koşarak gidiyoruz. Çok iyisin.
O neye öldü?
<laughs> Alana mı öldü?
Sasuke bu neye öldü?
Kim abi?
Bu <laughs> yerde miydi acaba, ondan mı? Senin kilin mi geldi Naim? Yo. Garip.
Mermi mi sekti acaba?
Mermi sekti herhalde adama. Ama olur pozisyon. Güzel oyundu bu arada. İnanılmaz tatlı ve zevkli oyundu. Ama yapacak bir şey yok. Yani kaç günden sonra ilk defa oturuyorum. PUBG Mobile oynuyorum. Yine olunca oluyor baba. Game IQ. Önemli bir kavram. Güzel bir kilimiz var. Güzel bir zaferimiz var. Güzel bir oyundu. Umarım tabii ki sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Kaç gündür adam akıllı böyle gameplay videosu gelmiyordu. Umarım tatmin olmuşsunuzdur diyorum. Zaten kanalda bu geçtiğimiz günlere çok güzel videolar yükledik. İzlemeyen arkadaşlar varsa onlara geçip izleyebilir diyorum. Halen daha kanala abone değilsiniz. Şuradan tıklayıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bye bye.